Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde SDT Uzay ve Savunma Teknolojilerinin halka arzı tamamlanmıştı. Bugün de halka arz tarihi, daha doğrusu borsada işlem görme tarihi açıklandı. Yapılan açıklamaya baktığımız zaman SDT Uzay ve Savunma Teknolojilerinin 12 milyon 250 bin TL nominal değerli paylarının halka arzı tamamlanmış olup şirketi sermayesini temsil eden 58 milyon TL nominal değerli payları kotasyon yönergesinin 8. maddesi çerçevesinde kota alınmıştır. Halka arz edilen şirket payları 1. ayın 4'ü 2023 tarihinden itibaren Yıldız Pazar'da 32 TL pay bas fiyat SDTTR kodu ve sürekli işlem yöntemiyle işlem görmeye başlayacaktır. İlgili sırada maksimum emir değeri 2 milyon TL olarak belirlenmiştir. Bilginiz olsun, en fazla 2 milyon TL'lik bir emir verebilirsiniz. İncelemek isterseniz kamu platformundan bunu detaylı olarak da inceleyebilirsiniz. Videolarımı beğenip abone olmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.